Profil işleme eklentisi kullanıcı sayfalarını açma. Kullanıcı arayüz paneli görünmezse, görünüm menüsünden eklenti penceresi komutuna tıklayarak görünür hale getirebilirsiniz. Profil yükleme. Profil yükleme için 3 tür bulunmaktadır. Bunlardan birini ikonlardan seçin. İlk olan kutu kesiti ekstrüzyonudur, ikincisi bir DXF dosyasından herhangi bir kesittir ve sonuncusu IGES dosyaları ile 3D modellerdir. Kutu kesiti ekstrüzyonu için üstteki kutu simgesini seçin. Genişlik, yükseklik ve kalınlık parametrelerini girin. Ekstrüzyon uzunluğunu tanımlayın. Profil yükleme düğmesine tıkladığınızda, profil eklenir. 2B kesit ekstrüzyonu. Üstte DXF dosyası seçeneğini seçin. Bir DXF dosyasından yüklenmiş bir kesit seçin. Ekstrüzyon uzunluğunu girin ve profil yükleme düğmesine tıklayarak profil ekleyin. 3D CAD modeli ile profil yükleme. Diskte IGES dosyası olarak kaydedilmiş 3D CAD modelleri ekleyebilirsiniz. Üstteki 3D kutu simgesini seçin. Listeden eklemek istediğiniz modeli seçin ve profil yükleme düğmesine basın. Profilin yönelimi ve diğer dönüşümler. Profile tüm eksenlerde döndürme, yansıtma ve taşıma işlemleri yapılabilir. Bu işlemler için sayfanın altındaki sekme kullanılır. Ayrıca, ekstrüzyon uzunluğunu güncelleyebilirsiniz. Profil üzerinde işlemler yapma. Delik ekleme ve profil üzerindeki tüm işlemler için sayfayı değiştirin. Bir çalışma düzlemi ve bir referans noktası seçin. Başlangıçta çalışma düzlemini ve referans noktasını tanımlamanız gerekir. Sonradan tanımlayacağınız delik ve diğer parametreler bu çalışma düzlemi ve referans noktasını kullanır. Bir delik veya diğer işlemleri ekleme. İşlenecek şekli seçin. Bunlar, daire, yuva, kilit ve listedeki diğer geometrik şekillerdir. Şekli seçtikten sonra, geometrik ve konum parametreleri özellik ızgarasında görünecektir. İhtiyacınıza göre parametreleri girin. Ekle düğmesine tıkladığınızda, işleme özellik tablosu açılacaktır. Kesme işlemi eklemek için takım, işleme tarafı, güvenli Z, besleme hızı ve değiştirmek istediğiniz tüm değerleri seçin ve tamam düğmesine basın.
Bazı parametreleri değiştirerek işlemi güncelleme. İşlemin geometrik veya işleme parametrelerini değiştirmeniz gerekebilir. Şeklin geometrik parametrelerini değiştirin ve güncelle düğmesine basın. Aktif işlem işleme parametreleri görünecektir. Bir işlemi etkinleştirmek için, listedeki adına çift tıklayın.
Çıktı alma. Tüm işlemler veya bazı işlemler için çıktı almak için ağaç görünümü sayfasına gidin. İşlemleri istediğiniz gibi posta kutusuna gönderin. Gönderdikten sonra, işlemler düzlemlere ve x eksen değerlerine göre sıralanır. Ancak gerektiğinde ok düğmeleriyle bu sırayı değiştirebilirsiniz. Posta düğümünde sağ tıklayın ve mengeneleri yerleştir ve yazdırı seçin. Mengeneler sayfası görünecek. İsterseniz mengenelerin konumunu değiştirin ve çıktı yazdırmak için yazdır düğmesine basın. Tüm oturumu diske kaydedebilirsiniz. Daha sonra küçük değişiklikler yapmak için veya bir çıktıyı yeniden yazdırmak için açabilirsiniz.